Evet sevgili çiçek sever dostlarımız, bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü paylaşımımızda sizlere şu görmüş olduğunuz cam güzeli çiçeğimizin e, kısaca e, bakımı hakkında ve uygulamalı olarak da çelikten çoğaltımını yapacağız. Cam güzeli çiçeğimiz arkadaşlar e, direkt güneş ışığına maruz kalmamalıdır. E, bol bol e, su ister. Suyunu aksattığınız takdirde çiçeklerini e, böyle büzüştürür. Sanki ölüyormuş gibi bir hava verir çiçek. Kendinden geçer. Fakat tekrar suladığınız takdirde aynı canlılığına geri döner. Bu çiçek hakkında fazla söylenebilecek bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bakımı kolaydır. Sadece güneş ışığı alan, bakın güneş ışınlarına maruz kalmaması gerekiyor. Güneş ışığı alan, gün ışığı alan bir yere koyulması gerekiyor. Yani aydınlık bir yer olması gerekiyor ve e, sulamayı da aksatmamamız gerekiyor. Ve bu şekilde güzel güzel çiçekler de açmaktadır. Şimdi dilerseniz çelikten çoğaltımı nasıl yapılıyor hep beraber onu uygulamalı olarak görelim. Şurada bir çeliğimiz var. Kırması da çok basit arkadaşlar. Şöyle çevirdiğiniz takdirde hemen kırılıyor. Eğer buralarda yaprakları olsaydı bu yaprakları temizleyecektim. Çünkü e, kökten gelen e, güç yapraklara değil de direkt e, gövdeye ve uç yapraklara gitmesi için. Hatta şöyle biraz daha küçültebiliriz. Direkt toprağa dikmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ve biraz şöyle baskı uyguluyoruz. Şimdi e, şuradan bir tane daha kırıyorum. Görüyorsunuz çıt diye hemen kırılıyor. Toprağa batırmanız yeterli arkadaşlar. Bunu suda bekleterek suda da köklendirebilirsiniz ama hiç gerek yok. Direkt toprağa diktiğiniz takdirde hemen tutuyor. Bunu arkadaşlar şöyle kestiğiniz takdirde buralardan bakın şu şekilde kestiğiniz takdirde şöyle yaklaştıralım kamerayı. Şu görmüş olduğunuz kısımlardan bakın küçük küçük filizler var. Buradan yeni yeni yapraklamalar olur, yan dallar olur ve daha e, güzel bir görünüm elde etmiş olursunuz. Bu e, çiçeğim benim şu karşıda köşede duruyordu ve görüyorsunuz bu tarafa doğru yap, e, dalların hepsi bu tarafa doğru yatmış. Bu kısımda dal yok. Niçin? Gün ışığı, güneş ışığı o tarafa aydınlık olduğu için arka taraf duvarda kaldığı için dallar tamamen gün ışığına yöneliyor görmüş olduğunuz gibi. Eğer bunu orta bir yere koyacak olursanız daha güzel böyle dallanır, budaklanır.
Evet arkadaşlar, bu çiçek hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bugünkü paylaşımımız da burada sona erdi. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.